Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.
Hemen konuşmaya
Dik dur, eğilme, bu millet seninle.
Eller kırılsın. AK Partiliyiz, AK Partili.
Coşku çok büyük burada.
Bunlar bir avuç çapulcu, çapulculara, çapulculara.
Beyefendi sizinle konuşalım.
Ülkenin her tarafını
Bilirse dikkat edelim ne olursunuz.
Başbakan.
Başbakan, Başbakanım için gurur duyuyorum. Çok gurur duyuyorum gerçekten.
Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip
Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan. Dik dur, eğilme, bu millet seninle. Hey!
Eller kırılsın. A K Partiliyiz. A K Partili.
Hey! Her yer başbakan, ne güzel başbakan her yer. Hey!
Bir avuç çapulcuları, çapulcular da, çapulcular da.
Hey! Gurur duyuyorum. Başbakan ne güzel, içe dönük her şey. Hey!
Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan. Hey! Hey! Hey!